Vay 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 vay. Kızım masada bir tek kuş sütü eksik. Ne güzel yapmışsın maşallah. Ne o? Bizden birinin doğum günü falan mı yoksa?
Yok babam ya, öyle içimden geldi. Dün çocuklar üzülmüştü ya. Ne bileyim, moralleri belki yerine gelir dedim.
Ben bir ellerimi yıkayayım.
Oldu.
Günaydın yavrular.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın anne.
Ben rüya mı görüyorum, bu sofranın güzelliği gerçek mi?
E otur, başla bakalım. Gerçek mi değil mi görürsün.
Anne vallahi sen kendini aşmışsın.
E, siz ananızı ne zannettiniz? Yani biz de öyle kendi çapımızda bir şeyler yaptık işte.
Hayırlı sabahlar.
Günaydın.
Çocuklar oturmadan bekleseydiniz ya babanızı. Aklımı kovalıyor peşinizden.
Ya sen uğraşma çocuklarla, yesinler güzel güzel yemeklerini. Hadi.
Yesinler.
Bununla da kalmıyoruz. Hallardan gelen ilk parayla size hediye aldım.
Anneciğim ya inanamıyorum.
Teşekkürler anne.
Kurban olurum size. Hadi açın bakalım, beğenecek misiniz?
Vay çok güzelmiş bu anne. Hem de en sevdiğim modelden.
Çok teşekkür ederiz anne. Niye zahmet ettin?
Olur mu öyle şey? Güle güle kullanın.
Şemine, gel yanıma bakayım. Gülüm gözünü seveyim, ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum Veysel'im? Ya çok üzüldüler ya dün.
E, üzüldüler. Adamın deve kuşunu aldılar çünkü. Öyle değil mi? Alkış mı tutacağız çocuklara?
Benim çocuklarım öyle şey yapmadı. Ya söylediler ya, yolda bulmuşlar, sahipsiz sanıp almışlar.
E tamam aynı şey. O da aynı. Ne yapalım ya, şımartalım da yarın öbür gün daha kötüsünü yapsınlar.
Tamam Veysel, tamam. Ben şımartıyorum. Nasıl düşünmek istiyorsan öyle düşünebilirsin. Ama gözünü seveyim kendine gel. Ya sen böyle biri değildin ya. Valla ne oluyor sana ben anlamadım.
Veysel!
Baba vallahi ben çalmadım. Vallahi billahi ben çalmadım baba.
Ben seni hırsız olasın diye mi gönderdim la buraya? Ha? Sen benim yüzüme emeğe yemin mi ettin? Gavurun oğlu.
Ben ne yapıyorum ya?
Veysel, Veysel. Fadime yok. Fadime kayıp. Onu bulmamız lazım. Fadime yok.
Baba bir dakika, bir sakin ol baba. Sakin ol bana bak. Fadime ablam İstanbul'da ya baba. Ha? Hatırlamıyor musun?
Öyle ya. Öyle. Komşu köyde bir kız vardı. Ailesini bırakıp gitmişti. Ben onu çok kınadım. Allah bilir ya. Ben onu çok kınadım. Kınadığını yaşamadan ölmezsin derler ya. Ben onu çok kınadım. Çok kınadım.
Ben de mi kınadım babamı? Şimdi babamı mı vereceğim ben?
Öyle değil. İnsan yaşlandıkça babasına benzer tabii. Her insan içinde bir karanlık taşır. Her insan içindeki karanlıkla savaşır. Ben de içimdeki karan... Neyse, ben sana neler diliyorum. Kusura bakma oğlum.